Merhaba sevgili koçlar, yükselen ve ay burcu koç olanlar. Bugün sizlere Ağustos iki bin yirminin genel enerjilerini görebilmeniz için hızlı bir okuma yapacağım. Tabii siz, e, daha geniş bir okuma istiyorsanız yükselen burcunuzu, ay burcunuzu, e, hatta doğum haritalarınızda konumlanan ikinci, dördüncü, beşinci ve altıncı evlerinizdeki burçlarınızı da dinleyebilirsiniz. Daha iyi bir okuma sağlayacaktır bu sizlere. Genel ola-, olarak üç tarot kartı seçeceğim ve ardından ayın genel enerjisini, havasını görebilmek için de sizi nasıl bir frekansa geçeceğinizi anlayabilmek için de rehberlik kartlarını kullanacağım. Evet, şöyle hızlıca. Aslında evet, belki bir kayıp enerjisiyle başlıyorsunuz. Duygusal anlamda, e, düştüğünüz bir boşluk var gibi. Temmuz ayında belki de kaybettiğiniz, e, bir takım duygular veya yolunda gitmesini istediğiniz ama gitmeyen bazı şeyler, e, yaşanmış gibi duruyor. E, ama bunların bilhassa da son beş ayda diyelim yaşanan bir takım duygusal boşlukların Ağustos'tan itibaren Ağustos'un enerjileriyle birlikte değişeceğini ve bazı şeylerin hızlı bir şekilde, sizin de beklemediğiniz hızlı bir şekilde yoluna gireceğini söyleyebiliriz. Hatta, e, bazı acele etme durumları söz konusu olabilir. Bu anlamda bir uyarıcıdır. Çünkü sert bir enerjidir, ateş enerjisidir, eril bir enerjidir. O yüzden ne yapıyorsanız dikkatli, yavaş yapmakta fayda var. Geçmişin kayıp veya intikam enerjisini şimdiye yansıtmayın. Ağustos'ta böyle bir enerji dönüşümü yaşayabilirsiniz. Çünkü kaybettiklerinize odaklanmışsınız ama arkada kazandıklarınız da var. Ve bu kazandıklarınızı aslında hızlı bir şekilde yola koyuyorsunuz. sekiz günlük bir süreçte diyelim. Ve, e, ardından daha, e, net, temiz bir enerjiyle hem çalışma anlamında hem duygu anlamında, e, daha güzel bir enerjiyle yola çıkacaksınız ve yolun sonuna doğru yaklaştığınızı fark edeceksiniz. Yani burada başladığınız veya kaybettiğiniz ne varsa burada, e, yani Ağustos'ta kazandığınızı, kazanmak için hedefe adım adım yaklaştığınızı, bir tamamlanmaya doğru erdiğinizi çok net bir şekilde söyleyebiliriz. E, toprak enerjisiyle de bir bağlantınız olabilir. Evet, diğer mesaja bakalım. Kılık değiştirmiş iyilik.
Sorun gibi görünen şey gerçekte cevaplanan duanın parçasıdır. Her şey çözüme kavuşurken mevcut durumun gerisindeki nedenleri anlayacaksın. Cennetin korumasına ve sonsuz bilgelikle duanı en iyi şekilde cevaplayacağına güven. Belki de burada bakın, arkadaki sebepler veya arkadaki meselelere gözünüzü fazla açmadığınız için bazı uyarılar var. Evet, burada bazı şeyleri kaybettiniz, burası doğru. Ama elinizde sağlam olan şeyler de var. Öyleyse gerçekten yaşadığınız duyguların veya meselelerin ne olduğuna odaklanın. Belki de gördüğünüz şey, belki kötü bir şey yaşıyorsunuz. Ama o aslında sizin iyiliğiniz. Ancak kılık değiştirmiş ve size belki de bir kötülük olarak görünüyor. Ama şunu unutmayın, her ne yaşıyorsanız aslında ondan gerekli dersi çıkarıp ona uygun davranmak için. Bilhassa Ağustos iki bin yirmide aşkla alakalı bir takım iyi gelişmelerin, e, yaşanacağını söyleyebiliriz sizler için sevgili koçlar. Yorumlara aldım kabul ettim yazmayı, kanala abone olmayı, titreşimli zil butonuna tıklamayı ve beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın, hoşça kalın. Merhaba sevgili aslanlar, yükselen ve ay burcu aslan olanlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için Ağustos iki bin yirmiye dair hızlı bir okuma yapacağım. Ee, daha özel bir yorum isteyenler yükselen ve ay burçlarını, aynı zamanda doğum haritalarında ikinci, dördüncü, beşinci ve altıncı evde konumlanan burçları da dinlesinler lütfen. O zaman daha büyük bir resmi göreceksiniz. Evet, üç tarot kartımız olacak. Ayın genel enerjilerini anlayabilmek için bir de rehberlik kartlarından olacak. Hızlıca seçelim şimdi. Evet sevgili aslanlar, aslında bu zamana kadar neyi yoluna koymak istediyseniz, hangi enerjiyi kendi hayatınızda istediyseniz, hangi frekansa geçmek istediyseniz, önemli, büyük fırsatların geçeceği bir dönem Ağustos iki bin yirmi sizler için. Öncelikle hayatınızla ilgili alınacak önemli bir kararın, geçilecek önemli bir aşamanın ilk habercisi olarak İmparator var karşımızda. Bu imparator öyle büyük bir enerji ki artık hayatınızda bu zamana kadar sözünüzün geçmesini istediğiniz, karar a-, vermek istediğiniz ama veremediğiniz ne varsa gücü elinize alacağınız bir dönemi simgeliyor.
Ve biliyorsunuz alelade bir kart değildir bu. Büyük arkana kartıdır. Büyük bir dönüşümün kartıdır. Belki çok çok önemli bir kararın alınacağı bir dönem olabilir. Belki bir evlilik, belki yeni bir iş, yani hayatınızı değiştirecek, şu anki yaşamınızı değiştirecek bir kararı alacağınız bir süreç. Ancak burada Tılsım Dörtlüsü'nün e, bir takım toksik uyarıları var. Yani şunu söylüyor. Bu karar veya bu kararı alırken dikkatli olmalı. Çünkü bu karar sizi bazı cimriliklere, kısıtlanmışlıklara sürükleyebilir. Geçeceğiniz frekans bu yönde olabilir. Ve aynı zamanda bu yaşanan durum, bu gücü elinize alma sizi egosal anlamda başka bir noktaya da taşıyabilir. Kibre de dikkat çeker bu kart. Ve Joker de her ne olursa olsun muazzam bir başlangıcın bu kararla birlikte olacağına işaret ediyor. Öyleyse neye dikkat etmeli? Bu kararı enine konuna düşünmeli ve bu karar size herhangi bir kısıtlama getirecek mi? Veya sizin hayatınızda neleri değiştirecek? Etraflıca emin olduktan sonra bu kararla ilgili adımlar atacağınız bir süreç, bir başlangıç, bir başlangıca doğru yöneleceğiniz bir süreç olarak karşımıza çıkıyor. Ve gayet iyi iki enerjiyi görüyoruz. Sadece burada bir uyarı var. Bu maddi anlamda da bir uyarıdır. Belki harcamalar, borçlar, onlarla ilgili de bir uyarı olabilir. O yüzden bu tılsım dörtlüsüne dikkat etmekte fayda var. Evet, bakalım diğer. Hmm, temizlik ve arınma. Büyük saygı ve sevgiyle değerli ve duyarlı bedenini arındırmanı istiyoruz. İsteğin üzerine stresle baş etmek için yaşamı olumlayıcı yollar geliştirmene yardım etmenin yanı sıra eski yöntemlerini bırakmanın üzüntüsünü de hafifleteceğiz. Tasalarını, dertlerini ve endişelerini bize ver ve yeniden arınmış bedeninin zarif güzelliğini hisset. Bakın aslında burada söylediğimiz şey. Yani bu zamana kadar kendi hayatınızla ilgili önemli kararları alırken aslında çok da aktif olamadınız. Ama artık geçmişin bütün blokajlarını kaldırıp, temizlenip, arınıp adım atma zamanı. İşte Ağustos size böyle bir enerji getirecek. Ama adım atarken şu egoya ve kısıtlanma riskine dikkat etmekte fayda var. Belki de bu o geçmişin de etkisidir. Yani geçmişte yaşadığınız şeylerin sizin üstünüzdeki etkisi de olabilir. O yüzden ona karşı dikkat etmekte fayda var. Lütfen e, yorumlara aldım kabul ettim yazmayı, videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, titreşim zil butonuna tıklamayı ve diğer videolara göz atmayı unutmayın sevgili aslanlar. Görüşmek üzere. Merhaba sevgili yaylar, yükselen ve ay burcu yay olanlar. Bugün sizlere Ağustos iki bin yirminin genel enerjilerini görebilmek için hızlı bir okuma yapacağım. Bu okuma esnasında klasik tarot destemizden üç kart seçeceğiz. Melek rehberliği destemizden de bir kart seçeceğiz. Daha E, geniş bir açılım isteyenler yükselen ve ay burçlarını da mutlaka dinlesinler. Hatta doğum haritalarını bilenler ikinci, dördüncü, beşinci ve altıncı evlerde konumlanan burçları da dinlesinler. O zaman daha e, iyi bir okuma ortaya çıkıyor açıkçası. Evet, hızlıca kartları seçelim. Evet sevgili yaylar, yükselen ve ay burcu yay olanlar, aslında bir takım kötü enerjiler karşımıza çıkmış. Ne yalan söyleyelim açıkçası. Üzülmedim değil. <laughs> Yani tabii bunları birer uyarıcı olarak kabul etmekte fayda var ama nasıl bir uyarıcı ondan bahsedelim. Şimdi buradaki değnek şövalyesi siz de olabilirsiniz. Bir ateş e, temsilcisidir. Koç, aslan veya yay grubundan bir saraylı karttır. Bu siz de olabilirsiniz çünkü sizin enerjiniz de ateşte. Ama örneğin hayatınızdaki biri, eşiniz, dostunuz vesaire de olabilir. Ve sanki bununla bağlantılı olarak bu değnek şövalyesiyle, değnek şövalyesinin sert, aktif, eril enerjisiyle bağlantılı olarak yaşayacağınız olumsuz diyelim, olumsuz bir süreçle ilgili bir manzara çıkmış. Yani sanki bu değnek şövalyesinin yaptığı bir şeyle alakalı e, bu bir dış etki, kötü etkileneceksiniz ve bu, bunun, bu durumun sizin sonunuz olduğunu düşüneceksiniz gibi bir haliniz var. Çünkü yıkılan kule kartı aslında yaşanan o toksik kötü manzaranın büyük bir resmi olarak karşımıza çıkıyor. Bir dış etki var gördüğünüz üzere. İnsanlar düşüyorlar, muhtemelen ölecekler. Ama şunu unutmayın, bu enerjiden çıkıp bu enerjiye geçiyorsanız veya bu enerjiyle bağlantılı olarak buna geçiyorsanız, bir sonla, bir olumsuzlukla karşılaşıyorsanız ardından yaşayacağınız başlangıç için. Ve bunun çok kısa bir süre olduğunu düşünüyorum. Bu yaşayacağınız kötü etkinin çok kısa bir süre olacağını düşünüyorum. Açıkçası buradaki beş gün enerjisi, çünkü değnekler hızlı enerjilerdir. beş günle bağlantılı olabilir ama genel anlamda Ağustos iki bin yirmide bir mücadele vereceğiniz ortada, insanlarla çatışacağınız, anlaşamayacağınız, kendinizi ifade etmekte zorlanacağınız bir süreç ve belki eylemlere, belki sözlere, belki insanlarla ikili ilişkilerinizdeki davranışlarınıza dikkat etmenizde fayda var. Çünkü dış etkenlere çok açık olacağınız bir süreç açıkçası.
Dış ve kötü etkenlere. Ve bu etkenlerin bilhassa ateş enerjisinde olduğunu unutmayın. Tabii bu siz de olabilirsiniz. Belki de sizin söyleyeceğiniz herhangi bir söz, atacağınız herhangi bir adım sizi bir felakete sürükleyebilir. Ee, o yüzden dikkat etmenizde, dikkatli davranmanızda bilhassa Ağustos iki bin yirmide, tabii hayatınızın her alanında bunu yapmalısınız zaten, fayda var. Ama mücadeleyi elden bırakmazsanız, e, toparlamaya çalışırsanız kazanan da siz olacaksınız diye düşünüyorum. Çünkü burada bakın ne mesajımız var? İste. Bu durum için sana yardım etmemizi istediğinde derhal senin adına işe koyulacağız. Şuradan bahsediyor bence. Birçok evrensel kanun tarafından yönetiliyoruz. Kendi seçimlerini yapmana ve kararlar vermene imkan tanıyan özgür irade de bunların arasında. Bu nedenle sabırla senin talebini bekliyoruz. Şurayı unutmayın ve şurayı. Bakın bu enerjiden dolayı belki siz belki bir başkası ama Koç, Aslan veya Yay burcundan biriyle alakalı yaşayacağınız kötü bir süreç. Ve tavırlara, davranışlara, sözlere dikkat çektik. Bakın burada ne diyor? İrade. Yani kendi iradenizle alacağınız kararlar, yapacağınız eylemler sizi bir şeye yönlendirecek, açık olacağınız bir süreç. O yüzden dikkatli olun ve her ne yaşıyorsanız mücadeleyi bırakmayın ve o mücadele için gerekli olan enerjiyi isteyin. Evet, kötü bir süreç yaşayacaksınız ama destekleneceğiniz de bir süreç aynı zamanda. Öyleyse o sürece geçmemek için ne yapmak lazım? Her şeye, tavırlara, sözlere, ikili ilişkilere dikkat etmek lazım. Ola ki bir şey yaşadınız. Öyleyse mücadele etmek ve doğru şeyi istemek, doğru iradeyle doğru kararı vermekte fayda var. O yüzden etraflıca düşünmek isteyeceğiniz, düşünmek zorunda kalacağınız bir süreç. Dikkatli olun sevgili yaylar. Yorumlara aldım kabul ettim yazmayı, videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, titreşimli zil butonuna tıklamayı, diğer videolara da göz atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.